Alt kat komşumun 20 Aralık Cumartesi günü saat 22.20 sularında alt kat komşumdan gelen gürültüler sebebiyle matkap sesi, çekiç sesinin gürültüsünden rahatsız olduğum için uyarma amaçlı yere birkaç defa vurdum. Vurmam sonucunda alt kat komşum bağırarak sesi merdivenlerden kapıma kadar geldi. Bağırarak nasıl sen beni uyarırsın diye kapıya gelip yumruklamaya başladı. Bu esnada eşim kapıyı açtı. Ya komşu in aşağıya, olur böyle şeyler, sen de gürültü yapıyorsun filan bilmem ne diye sözlü uyarıda bulunduk. Bu arada eşi ve kızı geldi. Kızının elinde jop. Eşi bir taraftan yükleniyordu. Kızı bir taraftan hakaret ve tehdit ederek jop salladı. Bu esnada bu şahıs eşime yumrukla darp etmeye başladı. Ben eşimi koruma amaçlı araya girerek onu ittirince bu sefer eşimden alamadığı şeyini kadına, yani bana yumrukla vurmaya başladı. Kızı da jop sallayarak sizi öldüreceğim diye tehdit etti. Bu esnada ben burnuma ve yüzüme aldığım darbelerden sonra yere yığıldım. Yere yığılınca burnumdan kanlar akmaya başladı. Her yer kan olmuştu. Ben bu korkuyla çığlık atmaya başladım. Bağırmaya başladım. Yardım istedim. Ambulans çağırın, polis çağırın diye bağırıyordum. Ben bağırınca onlar müdahale etmeden, hiçbir tepki göstermeden aşağıya kaçtılar. Bunun sonucunda 10 dakika sonra filan polis ekipleri ve ambulans ekipleri geldi. Ambulans ekipleri beni orada önce müdahale ettiler. Sonra alıp hastaneye götürdüler beni. Tansiyonum 22'ye çıkmış. Burnumda çatlaklık oluşmuş. Daha sonra ben oradan darp raporumu ve uzaklaştırma kararımı aldım. Jandarmada ifademi verdim. Bu şahsın aşağıya polisler bunu götürürken benim yakınlarıma tehditler savurarak onlara da saldırmaya kalkmış. Hatta benim yakınım sen ne yapıyorsun, kadına mı gücün yetiyor senin diye bağırınca polislere bırakın onun da haddini bildireyim diye polislerden kurtulmaya çalışmış. Daha sonra bir gün gözaltında tutulup ertesi gün salıverilmiş, şartlı tahliye edilmiş. Peki benim can güvenliğim nerede şimdi? Bu ülkede illaki öldürülmek mi gerekiyor? Kadına şiddet en büyük olay. Ben davamın sonuna kadar arkasındayım.
Hoca attı.